Merhabalar. Bugün sizlerle beraber şu an olduğum YouTuber'lardaki kulüplere bakacağız arkadaşlar. Takipçilerime buradan selam olsun. Bütün İstanbul'lara, bütün Türkiye'ye buradan selam olsun. Beni takip eden takipçilerime bugün on üç olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim e, burada e, iki tane, iki üç tane YouTuber var. Biri benim çok iyi kankam olan Ponciko. Yani Ponciko benim e, e, Ilgaz Adaş Y T. Onun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ilgaz Adaş Y T, e, Y T Baran'ın kanalına abone olun arkadaşlar. Küfür, küfür yasak. E, Ponciko'nun Ilgaz'ın yan hesabı Y B J. Burada iki YouTuber var. Benim bir de Baran arkadaşı gelecek arkadaşlar. Üç kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ta, bu da bizim e, Ponciko'nun takipçisi arkadaşlar. Ya, yani artık benim de takipçim. Yani ben başkan yardımcısıyım. Çünkü Ponciko bizi e, yani bu Ponciko benim iyi arkadaşım. Arkadaşlar buraya büyük harfle büyük harfle dur yanlış yazdım. I, dur lan Ilgaz Adaş şöyle şöyle Y T yazıyoruz. İlk çıka, çıkacak budur zaten arkadaşlar. Buna e, tıklayın, katıla basın, lütfen basın yani. Kıdemli üye hediyemiz arkadaşlar. E, şimdi e, sizlere kıdemli üye hediye, yani bunlar e, özel kişiler, e, şey bizi kanalını şey gelenler kulübe lütfen e, yani kulübe gelenler bu üç kanala abone olsun. Ilgaz Adaş Y T'ye, Y T Baran'ın Y T Baran'a da abone olmayı unutmasın. Alim Berat Sayın kanalında da güzel içerikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi lafı uzatmadan şu an size kulübü anlatayım. Arkadaşlar çok biraz çok oldu ama e, Göktürk oyuncu benim takipçim ve Ponciko'nun yani Ilgaz Ilgaz'ın takipçisi arkadaşlar. Ben o benim arkadaşım, çok güzel bir arkadaşım. Tunç'tan Elif diye bir arkadaşım var. Ben çağırdım onu klana. Arkadaşlar yani iki kanaldan da Ilgaz'ın kanalında da e, şey, benim kanalımdan da yayınlanıyor arkadaşlar.
İkimizin kanalı yani e, Ilgaz'ın kanalı Ilgaz Adaş Y T yazın arkadaşlar. E, arkadaşlar e, o o, o kanala Ilgaz Adaş Y T ve Baran'ın kanalı E T S Pro Baran'mış, yani ben yanlış okumuşum. Bunlara abone olun. Yani öyle katılın bence. Yoksa e, Ilgaz'ın aşağıda aşağıda ismini koyacağım zaten kanalın. YouTube Ilgaz Adaş Y T. Arkadaşlar YouTuber'larla görüşmek istiyorsanız bu klana lütfen katılın yani. Ben de bir YouTuber'ım. Arkadaşlar mesela arkadaşlar şu an yani e, bazı arkadaşlarımın hesabı hacklenmiş durumda. Yani başka bir açıklama yapıyorum. E, e, o yüzden e, şey yapın yani. Arkadaşlar yeni biri katılmış. E, herhalde Ilgaz'ın takipçisinden. Bir bakalım yani. E, kulübe katılırsanız çok seviniriz.